Merhaba, hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü? Doğru kelimelerle bir insanın fikrini, hatta hislerini nasıl tamamen değiştirebilirsiniz? İşte bugün tam da bu konunun derinliklerine iniyoruz. Antik Yunan'da güzel konuşma sanatı olarak başlayan retoriğin zamanla nasıl modern bir etki, hatta bir zihin kontrol aracına dönüştüğünü göreceğiz. Sözün o büyülü gücünden yola çıkıp Aristoteles'in her şeyi değiştiren akılcı devrimine ve bu mirasın günümüz dünyasını nasıl şekillendirdiğine uzanan gerçekten çok ilginç bir yolculuk olacak. Her şey aslında bu sözlerle başlıyor. Bakın bu cümle yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce ünlü sofist Gorgias tarafından söylenmiş. Daha o zamandan insanlar kelimelerin sadece bilgi taşımadığının farkındaymış. Kelimeler korku yaratabiliyor, cesaret aşılayabiliyor, hatta Gorgias'ın dediği gibi ruhu uyuşturup adeta büyüleyebiliyordu. Neredeyse sihirli, hatta biraz da tehlikeli bir güçten bahsediyoruz. Peki bu yolculukta neler göreceğiz? Önce sofistlerin kelime sihirbazlığına bakacağız, sonra sahneye Aristoteles çıkacak ve her şeyi bir sisteme oturtacak. Ardından onun meşhur ikna yöntemlerini, yani üç temel taşı konuşacağız. Bu mirasın nasıl hem iyiye hem kötüye kullanıldığını görüp en sonunda da tüm bunların bugün bizim için ne anlamı var sorusuna cevap arayacağız. O zaman hadi başlayalım. İlk durağımız ikna sanatının adeta rock yıldızları olan sofistlerin sahne aldığı Antik Yunan.
Bakın, o zamanlar retorik böyle felsefi bir hobi falan değildi, tamamen pratik, tamamen sonuç odaklı bir sanattı. Tek bir amacı vardı, kazanmak. İster bir mahkeme davası olsun, ister halk meclisindeki bir oylama. Kim kelimeleri daha etkili kullanırsa o kazanırdı.
İşte sofistleri bu kadar tartışmalı yapan da tam olarak bu. Ne pahasına olursa olsun kazanma takıntısıydı. Gerçeğin ne olduğu çok da önemli değildi. Laf çambazlıkları, mantık oyunları. Hatta en zayıf, en çürük argümanı bile alıp öyle bir sunuyorlardı ki dinleyenler bunun en güçlü argüman olduğuna ikna oluyordu. E tabi bu durum Platon gibi hakikati her şeyin üzerinde tutan filozofları çileden çıkarıyordu. Onları insanların zihnine yanlış fikirler enjekte etmekle, gerçeği hiçe saymakla suçluyordu.
Ve tam bu noktada sahneye her şeyi kökünden değiştirecek o dev isim çıkıyor, Aristoteles. Gelin retoriği bir hileler torbası olmaktan çıkarıp onu nasıl sistemli bir sanata dönüştürdüğüne bir bakalım.
İşte aradaki farkı en net bu karşılaştırma gösteriyor. Sofistler için önemli olan sonuçtu, yani kazanmak. Ama Aristoteles'in derdi bambaşkaydı. O, sonuca değil, sürece odaklandı. Birini nasıl ikna edersin sorusunun cevabını aradı. Bir tartışmayı kazanmanın nasıl ve neden mümkün olduğunu anlamaya çalıştı. Hangi araçları kullanırsan işe yarar. Bu, retorik tarihinde devrim gibi bir adımdı. Yani en kritik nokta şu.
Aristoteles, retoriği o laf ebeliği seviyesinden alıp mantığa dayalı bir disiplin haline getirdi. Ona felsefi bir altyapı, bir sistem kazandırdı. Artık retorik birkaç parlak numaradan ibaret değildi. Artık incelenebilen, kuralları olan, öğrenilebilen saygın bir çalışma alanıydı.
Aristoteles'in kurduğu bu sistemin kalbinde ise bugün bile okullarda, iş dünyasında her yerde karşımıza çıkan o ölümsüz formül yatıyor. Hadi gelin iknanın bu üç temel taşı neymiş beraber inceleyelim.
Etos, patos ve logos.
Aristoteles'e göre bunlar ikna sanatının üç temel direğidir. Bir konuşmacının elindeki en güçlü üç araç. Bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Etos en basit haliyle güven demektir. Konuşmacının karakteri, inanılırlığı, yani bu kişiye güvenebilir miyim sorusunun cevabı. Pathos da tamamen duygularla ilgili. Karşıdakinin kalbine dokunmak. Bu konuşma bana ne hissettiriyor sorusu. Son olarak logos var, yani mantık. Kanıtlar, veriler, akılcı argümanlar. Aristoteles'in dehası da burada ortaya çıkıyor. Diyor ki, gerçek bir ikna için bu üçünü dengeli bir şekilde kullanmak zorundasın.
Tamam, Aristoteles bu muhteşem sistemi kurdu, harika. Peki ya sonra? Ondan sonra ne oldu? İşte şimdi bu sistemin nasıl iki ucu keskin bir bıçağa dönüştüğüne, hem aydınlanma hem de manipülasyon için nasıl kullanıldığına bakacağız.
Gördüğünüz gibi Aristoteles'in fikirleri Antik Yunan'da hapsolup kalmadı. Yüzyıllar boyunca adeta bir dalga gibi yayıldı. Önce Cicero gibi büyük Romalı hatipleri etkiledi, sonra Orta Çağ'da Arap alimler tarafından titizlikle korundu ve incelendi. Ve bugün, bugün konuştuğumuz pazarlama, hukuk, siyaset bilimi gibi alanların temelinde, D N A'sında hep onun ilkeleri var.
Ama işte işin ilginç yanı da burada, gerçeği bulmak için tasarlanmış bu kadar güçlü bir sistem, aynı zamanda çok daha karanlık amaçlar için de inanılmaz etkili bir silaha dönüşebilirdi, tıpkı bir bıçak gibi. Usta bir şefin elinde harikalar yaratabilir ama yanlış ellerde çok tehlikeli olabilir.
İşte bu benzetme sanırım her şeyi özetliyor. Aristoteles'in Retorik adlı eseri zamanla adeta Machiavelli'nin Prensi gibi bir başucu kitabına dönüştü. Hem insanları aydınlatmak isteyenlerin hem de kitleleri kendi çıkarları için yönlendirmek isteyenlerin açıp baktığı bir rehber oldu. Başlığımızdaki o zihin kontrolü ifadesi tam da bu noktada devreye giriyor. Peki, gelelim bugüne. Tüm bu antik bilgilerin bizim dijital çağımızda, yirmi birinci yüzyılda ne işi var? Neden her zamankinden daha önemli? Aslında cevap basit. Çünkü retorik kelimenin tam anlamıyla her yerde. İster farkında olalım, ister olmayalım. Aristoteles'in o üç temel taşı, yani etos, patos ve logos, her an, her saniye ya üzerimizde kullanılıyor ya da biz onları başkaları üzerinde kullanıyoruz. Bir siyasetçinin bize güven vermeye çalışmasında, bir reklamın duygularımıza oynamasında, bir sosyal medya fenomeninin bizi bir şeye ikna etmeye çalışmasında. Kısacası sosyal medya akışlarımızdan iş toplantılarımıza kadar hayatımızın her anı adeta bir retorik savaş alanı.
Ve bütün bu anlattıklarımızı üzerinde düşünmemiz gereken bu can alıcı soruyla noktalayalım.
İçinde yüzdüğümüz bu bilgi okyanusunda kelimelerin kontrolü gerçekten bizde mi yoksa farkında olmadan onların kölesi mi oluyoruz? Belki de bu ikna sanatının araçlarını anladığımızda hem kendimizi koruyabilir hem de başkalarının zihinlerine değil kalplerine dokunabiliriz. Karar sizin.